Din adamı, bu adam dedi ki, size şehri vermem dedi. İster bizi öldürün, kılıçtan geçirin. Ben dedi bu şehri sizin en ulunuz olan, en üstünüz olan birine vermek istiyorum dedi. Dediler ki içimizde en faziletlisi Eba Ubeyde bin Cerrah. Peki sizin dedi dininizde Eba Ubeyde'den daha üst bir adam yok mu dedi. Var dediler. Kim? Müminlerin emiri Ömer var dediler. Hazreti Ömer yani. O zaman dedi ona teslim ederim şehri. Yoksa dedi şehri teslim etmem. Ordu Kudüs sınırında bekliyor. Nasıl bir savaş ahlakı var düşünsenize. Şimdi çoluk çocuk demeden bombalıyorlar. Öldürüyorlar, acımıyorlar. Hazreti Ömer'in gelmesi kaç gün sürecek? En az 15 gün. En az hiç durmadan yürüseler 15 gün Medine Kudüs. Normal kervanlarla gidildiği zaman da 20-25 gün alıyor Kudüs'ün yolculuğu. O günün şartlarında. Hazreti Ömer'e mektup yazdı Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh. Dedi ki burada bu şehrin en saygın, en üst din adamı Patrik böyle diyor. Senin gelmen lazım, ona denk birine verebilirmiş onlar. Yoksa bizi öldürün ama şehri vermeyiz diyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz de zaten Resulullah'ın miraca yükseldiği yeri, şimdi hani bizim bu son dönem çıkan bu modern çakma ilahiyatçılar var ya, onlar yok miraç hayaldir, miraç hikayedir diyen bu akademisyen kılıklı sefiller, zavallılar. Onlara acıyorum ben. Zavallılar. Okudukları kağıtları yorumlayarak ilim ürettiklerini zannediyorlar. Hazreti Ömer niye gidiyor Kudüs'e? Hazreti Ömer niye Hazreti Peygamber'in miraca yükseldiğine inanılan yerde hacet namazı kılıyor? Hepsi mi yalan bunların? Hazreti Ömer Efendimiz yanına bir tane hizmetçisini, yardımcısını alıyor ve çıkıyor yola. Günler sürüyor. Hazreti Ömer Efendimiz yani devlet başkanı ya, ikisine de bir deve olsa olmaz mı? Yo, hem daha süratli gelirlerdi. Bir tane develeri vardı. Ve bir müddet biri biniyor. Diyelim ki bugünkü ifadeyle 2 saat biri biniyor. 2 saat deveyi boş yürütüyorlar, hayvan dinlensin diye. Affedersiniz. 2 saat köle biniyor, hizmetçi biniyor.
Kudüs'e yaklaştıkları yerde de kardeşlerim, Allah'ın takdirine bakın, kölenin bineceği döneme denk geliyor. Hazreti Ömer'in yardımcısı şehre girileceği zaman sıra ona geliyor. Hazreti Ömer Efendimiz'e diyor ki, ey müminlerin emiri, böyle olmaz diyor, ben hakkımdan gönüllü vazgeçiyorum. Ne olur benim ama sıra senin olsun, sen bin deveye, şehre öyle girelim diyor. Hazreti Ömer Efendimiz hayır dedi. Dostum Resulullah Aleyhisselam bize dedi ki Allah size adaleti emreder. Adalet budur. Senin bu gönülden talebini kabul etmiyorum. Bu adalete aykırı. Sen sıran sende, sen bin diyor. Ve deveye hakikaten hizmetçisi sırası geldiği için o biniyor. Şehre öyle giriyorlar. Şehre girince tabi Patrik haber alıyor. Bütün yanında din adamları, Hristiyan ahali, az da olsa bir Yahudi topluluk var. Bütün halk bir kral, bir lider ne yapar? Kılıçtan geçirir. Soyun bunların elbiselerini, mallarını, altınlarını alın, yağma edin der. Öyle birini bekliyorlar lider deyince. Hazreti Ömer Efendimizin deveyi çeken adam olduğunu bilemediler. Onlar devenin üstündeki Ömer'in yardımcısını devlet başkanı zannettiler. Ve Hazreti Ömer'in devesinin önünde Hristiyanların o saygı ifadesi, onlara göre saygı ifadesi olarak secdeye kapandılar. Yere kapanmak, hani bizim bazı tekkelerde, dergahlarda da postun önünde secdeye kapanırlar namazın dışında. Buna bazı İslam alimleri de itiraz eder. Bu Hristiyanlarda çok yaygındır. Bu Hint kültüründe de çok yaygındır. Secdeye kapanmak. Hani Adem Aleyhisselam'a secde eden canlılar onu temsil eder. İnsan en yüce varlıktır manasına. Hazreti Ömer'in devesinin önünde onu kral zannederek, devlet başkanı o diye önünde secdeye kapanınca Hazreti Ömer'in kölesi dedi ki kalkın. Bizim dinimizde bu bir haramdır. Allah'tan başkasının önünde secde edilmez. Kalkın dedi. Hem dedi ben değilim dedi. Ömer İbnül Hattab şu deveyi çekendir dedi. O Patrik Sopronius ağlamaya başladı. Bu şehrin niye sizin elinize geçtiği şimdi belli oldu. Bu adaletin karşısında kimse duramaz dedi. Bu adaletin karşısında kimse duramaz. Biz şımardık, Dünyaya daldık, zevke daldık, safaya daldık. Allah biz layık olmayınca burayı bizden aldı. Sizin gibi adil ve merhametli insanlara verdi. Şimdi içimde hiçbir sıkıntı olmadan bu şehri size teslim ediyorum ey Ömer dedi. Siz bu işe layıksınız dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.